Hepinize merhabalar dostlarım, bir Tron Bulut Madenciliği sistemiyle daha karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kaydınızı oluşturabilirsiniz dostlarım. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Bu arada bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen dediklerimi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Biliyorsunuz ki bu tarz sistemler eninde sonunda kapanabiliyor. Ee, bu yüzden kendi riskinizi kendiniz belirleyebilirsiniz dostlarım. Ufak e, yatırımlar gerçekleştirebilirsiniz. De, belirttiğim gibi açıklama kısmında sistemin e, kayıt bağlantısı olacaktır. Ek olaraktan Telegram grubuma vesaire gelmek istiyorsanız da siz, e, videonun açıklama kısmını kontrol edebilirsiniz. Şimdi nasıl kayıt olacağınıza geçelim dostlarım. Üst kısımda bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi, alt kısımda bir adet para çekme şifresi, yani e, güvenlik şifresi gibi bir şey. En altta da doğrulama kodumuzu girdikten sonra dostlarım kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Benim bir adet hesabım var. Şöyle hemen hesabımıza giriş yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım hesabımıza giriş yaptık. Bizlere on sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tronluk bir bakiye verdi. Tabii ki de bu bakiyeyi çekemiyoruz. Yatırım yaptığımız tutara göre çekim alıyoruz dostlarım. Ek olaraktan alt kısımda bir adet davet bağlantısı kısmı bulunuyor. Bu davet bağlantısı ile arkadaşlarınızı sisteme davet ederseniz yatırım yaptıkları tutarlardan komisyon elde edersiniz dostlarım. Bu komisyonları da ana sayfa kısmından promosyon account kısmından görüntüleyebilirsiniz. Şöyle invest kısmına bakalım bir de sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi bir günlük işte kapatıyormuş. Günlük yüzde üç, üç güne yüzde beş, yedi güne yüzde yedi, on beş güne de yüzde, günlük olarak yüzde onluk bir kazanç veriyor. Şöyle bir günlük olana tıklayalım bakalım. E, minimum beş tron şeklinde, maksimum değeri de yokmuş. E, beş tron ile başlarsanız günlük olarak yüzde üçlük bir e, ücret veriyormuş burada. Trading kısmına bakalım bir de sizlerle birlikte. Trading kısmında ise bizlere günlük olarak yüzde yedilik bir kazanç verdiği söyleniyor. Üstteki bildirim butonuna tıklayalım bakalım bildirim neymiş. Ee, gördüğünüz gibi burada bir adet bildirim bulunuyor. Bildirime tıkladığımızda sistemin genel bilgilerini görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Ee, yüz beş tron ile üç bin tron arasındaki yatırımlara günlük olarak yüzde yirmi beşlik bir kazanç veriyormuş. Sizlerle birlikte on tronluk bir yatırım gerçekleştireceğiz dostlarım. Bakalım günlük olarak yüzde yirmi beşlik bir kazanç veriyor muymuş? Ee, günlük yüzde yirmi beş demek dört günde amorti demek dostlarım. Onun dışında maksimum yüzde kırk beşe kadarlık bir kazancı varmış. Ek olaraktan sistemin genel bilgilerine alt kısımdan ulaşabilirsiniz. Şöyle yatırım nasıl gerçekleştirir onu göstereyim sizlere. Ana sayfaya geliyoruz dostlarım. Burada deposit kısmına tıklıyoruz. Transfer to Basic Account diyoruz. Şu kısım yani. Tıkladıktan sonra bizlere bir adet Tron adresi veriyor. E, minimum beş tronluk bir yatırım yapmamız gerekiyor dostlarım. beş tronun altındaki yatırımlar sisteme bağış olarak gidecektir. Onun bilgisini vereyim. Şöyle on tronluk bir yatırım gerçekleştirelim. Bakalım sistem başarılı bir şekilde ödememizi yapacak mı? Evet dostlarım, on tronumuz başarılı bir şekilde hesabımızdan çıkış yaptı. Üst kısımdan da görüntüleyebilirsiniz. Daha sonra gelip buradan Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Ve hesabımıza düşmesini bekliyoruz. Dostlarım hesabımıza düşsün. Videoya devam ederiz.
Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım on tronumuz başarılı bir şekilde hesabımıza geçti. Hemen withdrawal kısmına gelelim sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi on trona günlük olarak yüzde iki buçuk, yüzde iki buçuk diyorum pardon yüzde yirmi beşlik bir kazanç verdi. Günlük olarak on trona iki buçuk tron şeklinde ödeme alacağız. Şöyle bakalım ödememizi başarılı bir şekilde yapacak mı? Hemen şu kısma dostlarım iki buçuk yazıyoruz. Şöyle iki virgül beşimizi yazdık. Daha sonra adresimizi bu kısma, para çekme şifremizi de bu kısma girdikten sonra submit success dedi. Günlük olarak yüzde yirmi beş harika bir oran. Tabii ki de bu sistemler bildiğiniz üzere yüksek risk içerir. Bakalım başarılı bir şekilde ödememizi yapacak mı sistem? Ee, ödememiz hesabımıza ulaşsın dostlarım. Videomuza devam ederiz. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım iki buçuk tronumuz başarılı bir şekilde hesabımıza ulaştı. Ek olaraktan app kısmından uygulamanın A P K'sını vesaire indirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.